Bay, baykuş kız, sana bir şey soracağım. Hep Romeo bize tuzak kuruyor. Bir kere de biz ona kursak olur mu? Hmm, bir düşüneyim. Aslında mantıklı ama biz süper kahramanlarız kedi çocuk. İyi olmalıyız biz. Ama Romeo kötü. Hem ona tuzak kurursak belki de bize tuzak kurmasını önleriz. Bir kere deneyelim. Yaşasın. Bir kere deneyelim o zaman çak. <laughs> Romeo'nun nasıl tuzak kuracağız biliyor musun? Evet biliyorum. Git Romeo'nun geçen bize tuzak kurduğu slime'ı getir. Tamam. Ben de gidip slime'ın etrafını kaplamak için bir şey getireyim. Tamam, ben hemen getirdim kedi hızımı. Ah, çok ağır. Tamam. Şimdi bu slime'ı açalım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Planımız ne? Planımız bu slime'ı Romeo'ya şeker diye yutturmak. Bakın bunu bunun etrafına böyle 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 iyice kaplayacağız. Sonra Romeo'yu buraya çağıracağız, tamam mı baykuş kız? Diyeceğiz ki Romeo bu şeker şeker bunu ye diyeceğiz. Sonra yemeye çalışırken de ittireceğiz arkasından, slime'a yapışacak. Tamam mı baykuş kız? Tamam. Şimdi Romeo'yu bulmamız gerek. Çağıralım. Romeo! Romeo gel buraya. Hı, geldim. Ne var? İşlerim vardı. Neden dikkatimi dağıtıyorsun, beni çağırıyorsun buraya? Romeo bak, çok güzel bir şeker yaptık baykuş kızla birlikte. Bundan ye. Hmm, oldukça lezzetli duruyor. Yesem mi acaba? Bilemedim ki. Beni benim tuzağımla mı kandıracaksın kedi çocuk? Bu benim yaptığım slime tuzağı. Haklısın, seni senin tuzağınla kandıracaktım. Al sana Romeo. Hey, yapıştım buraya. Olamaz. <laughs> Şimdi ay kızıyla gece ninjasını da getirelim. Onlar da hep bizi tuzağa düşürüyor. Onları da yapıştıralım. Haha. Hey baykuş kız. Baykuş kız. Bu kedi çocuk kötü mü oldu artık? Hayır Romeo, sen hep bize tuzak kuruyorsun diye o da bir kere size tuzak kurmak istedi. Hmm. Peki bizi ne zaman çıkaracak buradan? Bilmem, kendisine kalmış. Gece ninjası, seni de getirdim. Sen de yapış. Şimdi ay kızını. Şimdi ay kızını bulmaya gideceğim. Bu kedi çocuğun nesi var? Kedi çocuk hep size tuzak, siz ona tuzak kuruyorsunuz diye bu sefer de o tuzak kurmak istedi. Hmm, tamam. Peki ağzım slime'a yapıştı. Kurtarın beni. Siz süper kahramansınız.
Aa, haklısın, dur. Hemen kurtaracağım. Nefes almalısın. Dur böyle yapıştıralım seni buraya. Hah, şimdi oldu. Şimdi konuşabiliyorum. Ay kızını da getirdim işte. Ay kızı, seni ters yapıştırayım ki aya, aya bak böyle, ayı izle. Tamamdır. Hepinizi yakaladık. Şimdi elimize ne geçti? Neden yakaladık biz şimdi? Onlar bizi yakaladıktan sonra rahatça kötülük yapabiliyorlar. Onun için yakalıyorlar bizi. Biz ne yapacağız peki şimdi kedi çocuk? Benim düşündüğüm şeyi düşünüyor musun baykuş kız? Hayır kedi çocuk, ama aklından geçeni tahmin edebiliyorum. Kötülük mü yapacaksın yoksa? Hayır baykuş kız, iyilik yapalım biz de o zaman diyecektim. Aa, iyi fikirmiş. Hadi gidip çocuklara meyve suyu dağıtalım. Hadi, hadi gidelim. Bize de meyve suyu verin lütfen. Aa. Merak etmeyin, biz iyiyiz. Size de vereceğiz. Ya da dur. Neden vereyim ki size? Ben de kötü olmaya karar verdim. Hayır kedi çocuk, kötü olmamalısın. Hayır, karışma baykuş kız. Seni de yapıştırırım. Hey kedi çocuk, beni niye yapıştırdın? Olamaz. Şimdi gidip kötülük yapacağım. <laughs> Yeter artık, bıktım iyilik yapmaktan. Gidip ne yapacağım biliyor musunuz? Ne yapacaksın? Hmm, bunu ben de düşünmemiştim. Acaba ne yapsam? Birazcık uyuyacağım ya. Ben kötülük yapmayacağım. Ben iyi biriyim ya. Gidip şu slime kutusunun içinde uyuyacağım hem de. Ay, gireyim şuraya. Hah, ne güzel yattım böyle. Hmm, tam uykuluk yer. Çok az kaldı, yapışmaktan çıkmak üzereyim. Hadi hadi. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Oo. Of, çok kötü yapışmışım. Hah, çıktı. Üst kısımda çıksın. Oh. Ah. Hadi, hadi kurtulacağım. Ah, kurtuldum. Bu da ne böyle? Hı. Tamam. Tamamen kurtuldum. Şimdi gerçek kötülük nasıl yapılırmış göstereceğim kedi çocuğa. Orada uyu dur bakalım. Hayır Romeo, yapma, yapma. Kedi çocuk uyan çabuk. Uyan çabuk diyorum kedi çocuk. <laughs> Al bakalım kedi çocuk. Üstünü kapattım. Şimdi ne yapacaksın? Hayır, çıkar beni buradan Romeo. Şimdi seni hamster topu gibi kullanacağım. <laughs> Dur ay kızını da çıkarayım, onunla birlikte oynayalım seninle. <laughs> Ay kızı hadi bana at. Hadi al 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 bakalım. <laughs> Hey. Kurtarın beni baykuş kız. Beni yapıştırmasaydın kurtarırdım seni kedi çocuk. <laughs> Bu çok eğlenceli. <laughs> Haha. Haha, bu çok eğlenceli. Hey, siz ne yapıyorsunuz öyle? Kedi çocuk, iyi misin sen? Hemen durun bakalım. Bırak bakayım kedi çocuğu. Kedi çocuk gel. Olamaz, kertenkele çocuk geldi. Ben kaçıyorum. Uuu. Gel kedi çocuk, seni kurtaracağım. Gel. İyi misin kedi çocuk? Nasıl yaptılar onu sana öyle? Ee, onlar pek yaptı sayılmaz. Galiba ben yaptım. Hadi baykuş kızı da kurtaralım. Gece ninjasını da kurtaralım. Onun bir suçu yoktu şimdilik. Bir daha beni yakalama kedi çocuk. Gidiyorum ben. Peki sen ne yaptın kedi çocuk? Herkesi slime tuzağına düşürdüm. Hmm, doğru, bir yanlış yapmışsın. Şimdi gidip herkesten özür dile ki seni affetsinler. Haklısın, gidip herkesten özür dilemeliyim. Ve şu slime'ı da temizlemeliyim. Önce slime'ı temizleyelim. Hop. Slime kolaylıkla temizleyelim. Slime'ı kutusuna koyalım. Kapatalım. Ve gidip herkesten özür dileyelim. Özür dilerim baykuş kız. Bir daha yapmayacağım. Affettim kedi çocuk ama bir daha olmasın, tamam mı? Tamam, özür dilerim. Gidip Romeo'dan da özür dileyeyim. Özür dilerim Romeo. Özürün kabul edilmedi. Çünkü ben kötü biriyim. <laughs> Hey Romeo. Özürümü kabul etmedi kertenkele çocuk. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Bir şey olmaz. O zaten kötü birisi. Kabul etmeyeceği belliydi. Gece ninjasından da özür dile. Gece ninjası, özür dilerim. Lütfen beni affet. Ben ne olduğunu hala anlamadım ama affettim seni kedi çocuk. Bir daha yapma sakın. Özür dilemediğim kim kaldı arkadaşlar? Tahmin edin bakalım. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.